Herkese merhaba. Bugün on dokuz Ekim iki bin yirmi iki Albedo Token'ın Bitci'deki ön satışını konuşuyor olacağız. E, Albedo Token bildiğiniz gibi bir Ekim tarihinde ilk ön satışını gerçekleştirdi. Yani ilk, e, ön satış turunu başlattı. Daha sonra altı Ekim'den bugüne ikinci ön satış turunu yaşıyor. E, yakın bir zamanda listeleniyor olacak. Bu listeleme sonrası bir değer kazanır mı kazanmaz mı? Şu anda ön satışlar ne durumda onu değerlendiriyor olacağız. E, projenin başında kimler var? E, hangi vizyona sahipler? Yani hangi değerleri savunuyorlar? E, ona bakıyor olacağız. E, topluluğun ne kadar üyesi var? E, bu topluluk, e, ne türden projeler üretiyor olacak? Onları değerlendiriyor olacağız. Hepsi aslında sizin de ulaşabileceğiniz yerlerde, ancak, e, benim yorumumla bu videoyu izliyor olacaksınız. E, burada, e, fan tokenlara, e, yakından incelediğimi, yakından değer verdiğimi belirtmek isterim. E, mantık çerçevesinde biraz incelediğimizi, e, bir belirtmek de isterim. E, yani uçacak kaçacaklardan biraz uzak davranıyoruz. E, çünkü nihayetinde her kripto paranın çıkma amacı bir projeyi hayata geçirdiğini vaat etmek oluyor. E, daha sonrasında ise zaman zaman, e, projeler ne durumda onları da kontrol ediyoruz. E, onların güncel fiyat değerlemesine de bakıyoruz. E, eğer hala kanala abone olmadıysanız bu türden konuları takip etmek için lütfen abone olun. Video sonunda da videoyu beğenirseniz, e, lütfen beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Şimdi dilerseniz, e, Bitci'de Albedo'nun doğrudan, e, neler yaptığına bakalım. E, kendini nasıl pazarladığına bakalım. E, burada bir giriş yapmışlar. Girişte, e, çok da bir şeyden bahsetmiyor açıkçası. E, Meta'da N F T sektöründe, e, bir takım gelişmelerin olduğundan bahsediyor. E, bildiğimiz konular bunlar. E, geliştirici şirket kripto coin olarak bahsediliyor. Benim burada bir eleştirim olacak. Yani kripto coin, e, token'ı çıkmasında, e, zaten, e, bir N F T, Metaverse, işte ne bileyim ürünlerin çıkması, satılması, fiziki ürünlerin merchandise dediğimiz böyle tişörttü, kupada vesaire. Ya o amaçları içermiyor muydu? Şu an niye böyle bir projeye ihtiyaç duydular? E, ben bu soruların yanıtını bulamadım açıkçası bu light paper'da. Be- beraber inceliyor olacağız light paper'ı. E, dilerseniz Onur Altantan'ın da, yani Bitci Holding C E O'sunun başındaki, e, Bitci Holding'in başındaki isim, C E O olan isim Onur Altantan'ın da açıklamalarını, e, Bitci'nin kendi YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Ben oradan da izledim. E, konuyla alakalı herhangi bir karşılaştırma yapmadı. Yani kripto coin'den farkı ne olacak? Bununla alakalı bir konuya değinmedi. E, baktığınızda Bitci Coin de zaten bu türden, e, etkinliklerin amiral gemisi olma yolunda ortaya çıkmış bir projeydi. E, şimdi ardından kripto coin çıktı, albedo çıktı. Yarın bir gün başka bir coin'i daha çıkaracaklar belki. Yani burada finanse edilen şey ne? E, zaten hali hazırdaki tokenlar e, bu projelerde kullanılmak üzere çıkmamış mıydı? E, yani ortada henüz bir büyük bir N F T pazarı yokken, e, yerel piyasadan bahsediyorum. E, Play to earn yokken, bir kripto oyunları çıkmamışken bu kadar projeyi piyasaya sürmek neden? E, açıkçası kendisine sormak isterdim. Proje yöneticisi Hakan Karaca diyor. E, finans koordinatörü Soner Demir diyor. Ben Soner Demir'in e, profiline denk geldim. E, özellikle hepsini tek tek bakmadım ama birazdan isterseniz Soner Demir'i inceliyor oluruz. E, Fatma Nur Aydeniz de operasyonel süreç yöneticisi olarak geçiyor. Dijital pazarlama Fatih Göktaş olarak burada açıklanmış. Şimdi Albedo token'ın kullanım amacı ne olacak diyor. E, global yatırımcı topluluklarını e, tek bir çatı altında blockchain teknolojisiyle birleştirme amaçlamaktadır diyor. E, ben bu türden toplulukları değerli buluyorum. Yani bir listeleme için, yeni bir proje için e, toplulukların olması, böyle bir gücün olması, temsiliyetin olmasını değerli buluyorum. E, ancak bu değerli bulunan organizasyonun atacağı her adım e, iyi yönde veya kötü yönde etkiler yaratabilir. E, bunu da birazdan e, birebir örneklerde değerlendiriyor oluruz. Albedo Token topluluğa özel anket, etkinlik, ödül, Metaverse ve N F T tabanlı oyun projelerinden gelir elde etme imkanı sağlayan bir token olacakmış. Halihazırda böyle projeler olmadığı için şu anda buna ortada olmayan bir şeye yatırım yapmanın çok mantıklı olmadığı kanaatindeyim. Çünkü ortada olan oyunlar bile bugün kendini finanse etmekte zorluk yaşıyorken, Bitcoin bu kadar düşüşteyken, olası çalkantılarda en çok zarar görenlerin projesi üretilmemiş coinler olduğunu biliyorken bu türden bir yatırımın mantıklı olmadığı kanaatindeyim. Ne zaman ki oyunlar çıkar, bir finans modelini oturturlar, o zaman belki yatırım yapılabilir. Bu tür vaatleri sunan tokenlara diyebilirim. Albedo Token kendi ekosisteminde ve entegre edileceği diğer kişi ve kurumlara ait platformlarda ürün ve servislerle bağlantılı olarak kullanacağı işlemlerde kullanıcılara ilgili işlem, ürün ve diğer ayrıcalıklardan yararlanma fırsatı sağlayan çözümlerin üretilmesine bla bla diyor. Yani burada herhangi bir anlaşma yok şu anda. Herhangi bir platforma dahil değiller. Belki kripto coin'i burada kastediyor olabilirler şimdilik. O dahildir. Onda da Beraber inceliyor oluruz neler olmuş, neler bitmiş. E, Twitter, Telegram ve Discord platformlarında ağırlıklı olacak şekilde etkileşimlerin arttırılması planlanacak. E, güzel, yani bir etkileşim yaratmak e, güzel ama bunun için token'a ihtiyaç var mı yok mu? E, ya da bu etkileşim oluşturulsaydı, bu bir topluluk büyüseydi, belki yüz bin kişi olsaydı da ondan sonra mı e, bir token ihtiyacını duyulsaydı yönetmede? E, şu an çok erken değil mi gibi e, düşüncelerim var. Borsa içerisinde Albedo tokenları beş ay kitleyenler elmas, dört ay kitleyenler platinum rozet alacak ve Discord kanalında e, imkanların çoğundan yararlanabilecekler diyor. E, sesli sohbet vesaire vesaire. Yani buradaki topluluk ne yapıyor olacak? Yani bir projeye yatırım yapıyoruz mu diyecekler. Hani o, e, o projeyi böyle hype'landırarak para kazandırmalarına mı yardım olacaklar? E, neler yapacaklar? E, biraz bunları açmak gerekiyordu bana kalırsa. E, şimdi Metaverse oyunları ve sanal gerçeklik kullanımı diyor. E, burada landlar sunulacakmış. E, oyun şirketleriyle ortak bir proje oluşturulacak diyor. E, bu landler e, N F T ile olacakmış. E, landlerin ön satışında whitelist ve özel airdroplar yapılacakmış. E, vesaire vesaire. Şimdi sanal gerçeklik içindeki sesli sohbetleri katılıyor. Yani kimin böyle bir şeye ihtiyacı olur? Aa, N F T fuarlarında kendi N F T'lerini sergileyebilecekler. Yani bugün N F T sanal gerçeklik içerisindeki N F T fuarları pardon. Yani bugün birçok platform var zaten bununla alakalı. Ne kadar rağbet görüyor tartışılır. Şu anda zaten Bitcoin'in düşüşüyle beraber, N F T piyasasının düşüşüyle beraber bunları organize edebilmek, hype yaratabilmek, pazarlayabilmek, pazarlayabilmek en önemlisi bu arada. Ne kadar mümkün olacak? Yani siz Bitci'nin N F T platformunu böyle geliştirirsiniz, geliştirirsiniz, global yaparsınız e, vesaire. Oraya bir alan açarsınız. Bu alanı sadece Albedo tokenlara sahip olanlar katılabilecek diyebilirsiniz. E, ama bunların e, yani gerçekleşmesinin çok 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 zor ve vakit isteyen, maliyet isteyen şeyler olduğunu düşünüyorum. E, hali hazırda e, bu kadar yolun başındaki e, bir token'a yatırım yapılır mı gibi düşüncelerim var. Çünkü e, Bitci'ye de zaten insanlar bunun için yatırım yaptı, Bitcoin'e. Kripto Coin'e de bunun için yatırım yaptı. Şimdi Albedo'ya da yatırım yapın diyorlar. Peki yapsınlar. E, ama hani ne zaman gerçekleşiyor olacak bu türden vaatler, e, bunların çokça vakit aldığı e, biliniyorken. Şimdi bu çeyrekte, yani iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde e, yol haritası olarak nelerden bahsediyor? Bitci borsasında listelenecek zaten. CoinGecko'da listelenecek diyor. CoinMarketCap'te listelenecek diyor. Tamam, bunlar da gerçekleştirilir. Çünkü bunlar Kripto Coin'de yapıldı.
E, Albedo token'ın ön arzının yapımı, tamam, bunlar da yapılıyor zaten. E, global borsa listelemine listelenir. Bunun hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani kripto coin listelendiyse, e, bitci coin listelendiyse, bitci coin e, ki amiral gemisi, yani bu fanto, bu tokenlar arasında amiral gemisi olan bir coin. E, global borsada bunu kim alacak ama? Yani bu kadar çok e, shit coin varken diyeyim, e, bu shit coinler arasından e, bir shitcoin'i gene kim alır? E, neden yerel ve hani Türk kripto topluluğunun bir e, token'ını almak istesinler? E, bu yani benim kafamda cevaplanmayan sorulardan bir tanesi. Albedo topluluğu için oluşturacak oyunların demo sürümünün paylaşılması, e, N F T koleksiyon üretimlerine başlanması. E, yani şöyle, benim anladığım kadarıyla bu iki bin yirmi ikinin iki buçuk ayı, e, iki bin yirmi üçün üç ayı, beş buçuk ay, beş buçuk ay içinde koleksiyon üretimlerine başlanacak deniyor. E, bunlar benim için oldukça geç tarihler. E, yani N F T koleksiyonunun tanıtılması ta ikinci çeyreğe uzuyor. Burada arzlarının gerçekleştirilmesi diyor gibi gibi. E, Metaverse projesinin lansmanı demişler. Orada açık bir kapı bırakmışlar. Ucu bucağı yok. E, şimdi burada ön satış fiyatının e, sıfır virgül sıfır sıfır dörtten olacağını söylemişler. E, bu da ikinci ön satış fiyatıydı sanırım. Ben e, tasarımların hepsinde öyle gördüm. Burada satış diyor ama bu da ikinci ön satış fiyatı olarak geçiyor tasarımlarda. Ön arzda satılmayan tüm albedo tokenlar yakılacak diye bir stratejide ilerliyorlar. Bu kripto coin'de başarılı olmuştu. Ee, yaklaşık yedi buçuk e, milyar adet satılmıştı. E, bu adetleri de çok fazla çıkartıp ucuz pi-, piyasaya sürerek burada ayrışmak istiyorlar. Bir pazarlama taktiği bu. Yakımlar ve albedo token'ın adet değişimleri diyor. Ee, burada geri geriye kalanların hepsinin yakılacağı bahsediliyor. Yani gelir modelinde her ay düzenli olarak dönüşümden komisyon ücretleri kaldırılacağından bahsediyor. Sonuç diyor vesaire vesaire, veri güvenliği, yasal bilgilendirme gibi gibi. Ben şimdi nerede okudum bilmiyorum ama bunların dışında bir şeyler daha okudum Albedo token'la alakalı. Doğrudan kendi Twitter hesaplarında olabilir. Bu Twitter hesaplarına da göz atalım isterseniz. Bu arada hemen bir kripto coin'e benzerliğiyle dikkat çekiyor demiştik. Ona göz atalım. Ee, şeye geçmeden önce, yani Twitter hesabına geçmeden önce Albedo'nun. Ee, burada işte kripto coin'de e, N F T koleksiyonu çıkacak denilmiş gene. Play to earn çıkacak denilmiş. E, bağış olacak denilmiş. E, burada yine benzer bir e, yol haritası çizilmiş gibi gibi. E, İş Geliştirme Müdürü Hakan Karaca diyor. E, yani aynı isim olduğunu görüyoruz. E, burada pazarlama yöneticisi farklı, operasyonel süreç farklı. Hemen isimlere tekrar bakalım isterseniz. E, Hakan Karaca, e, Soner Demir var burada, finans koordinatörü farklı olaraktan. Operasyonel süreç Fatma Nur Hanım'da. Aa, yine gibi gibi. Yani Hakan Karaca'nın e, çıkarmış olduğu ikinci token diyebiliriz. E, burada ön satış adedi yaklaşık yedi buçuk milyar demiştim. yedi nokta bir falan diyebiliriz buna. Geri kalanı yakılmış. Buradaki strateji işe yaramış. E, yani çokça çıkarıp daha sonra yakma stratejisi işe yaramış ki ikinci e, token'da ise Albedo'da da benzer bir stratejiden gidiyorlar. Ben Soner Demir'in e, Twitter'ına denk geldim demiştim. Burada incelememi de ondan yapıyor olacağım. Sonuçta kendisi de bir projeyi temsil eden birisi olduğu için e, bir yanlışlık olmaz diye düşünüyorum. Burada S M A hastasıyla alakalı e, bir bebek için paylaşımda bulunmuş. E, güzel. E, Albedo'nun e, anketlerinden bahseden bir paylaşımı R T yapmış. Güzel. E, bu anketlerde e, nasıl bir yol haritası izleyelim gibi bir şeyler sordular sanırım. Burada manipülasyonun son verdiği bir Bitget ve Socios'un anlaşma yaptığına dair bir şeylerden bahsediyor. E, bu türden konuları, dedikoduları, magazinsel tarafı, anlaşmazlıkları beraber değerlendirmedik bu kanalda. E, yayına ara vermiştik biliyorsunuz, tatildeydik. E, ancak ben doğrudan finans koordinatörü birinin, en tepedeki e, yöneticilerden birinin, projenin başındaki isimlerden birinin e, bu türden bir karalama kampanyalarını birinci ağızdan yaymasının doğru olmadığı kanaatindeyim. Çünkü siz bir iş yapıyorsunuz, proje yönetiyorsunuz. E, doğrudan markaları karalarsanız e, bıçak çekiyor olursunuz, yani kılıç çekiyor olursunuz. Savaş anlamına gelir bu. E, herkes yaptığı işle e, anılır iş dünyasında ve projelerde. E, tokenlarda da böyle olması gerektiği kanaatindeyim. E, burada bol bol e, Bitcoin'i destekleyen e, paylaşımlar olduğunu görüyorum. Destekleyebilirler. Bu konuda e, bir hak veriyorum. Yani şey bir e, community'nin, topluluğun parçası olabilirler. E, ama Chiliz'ini tanımıyoruz, hesaplarımızı kapatıyoruz gibi doğrudan birinci ağızdan yapılan e, bu türden e, paylaşımların mantıklı olmadığı, doğru olmadığı, iş dünyası için uygun olmadığı kanaatindeyim. E, bunun dışında e, kendisi e, projenin bir e, temsilcisi. E, Ancak biraz da böyle e, siyasete karışan paylaşımları vardı. Bunu da doğru bulmuyorum. Yani sizin görüşünüz ne olursa olsun e, ticaret yapıyorsunuz burada. Bir ürün çıkartıyorsunuz ortaya ve ürünü birileri satın alıyor. Bu satın alımı yaparken de e, siyasi partilerin A'sı B'si olmaz. Yani hükümetin isimlerini paylaşmış ancak e, yani ben mantıklı bulmuyorum. Bu benim görüşüm. Katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. E, şimdi Albedo Token'ın ön satışına dair biraz da rakamlardan bahsedelim isterseniz. Ee, burada e, ayın altısında ikinci fazın, ikinci satışının çıktığından bahsetmiştim. Ha, sanırım şey diye ayırmışlar, çok pardon. bir Ekim'de başlayan ön satış, diğerini satış olarak ayırmışlar. Ee, bu küçük bir fark ama sonuçta nasıl lanse ederlerse o şekilde belirtiyor olmak lazım. Minimum alım, çok pardon, yedi bin beş yüz T L diye belirlemişler. Bu bana kalırsa çok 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 yüksek bir rakam arkadaşlar. Yani sizin bir fan token'ı yatırım yapıyor olmanız, bir topluluğun token'ına, bir fan token demem doğru aslında, bir topluluğun, fanın, e, hayranların olduğu bir temsilcilerin olduğu bir grubun token'ına yatırım yapıyor olmanız, yani minimum alım yedi bin beş yüz lira ne demek yani? Burada yirmi beş milyar adet, e, satılmış gözüküyor. Çünkü yüz milyar adet toplamda. yirmi beş milyar adet, e, minimum yedi bin beş yüz T L'den düşündüğünüzde, e, satış fiyatının ise, e, sıfır virgül sıfır sıfır altı. E, yani burada neyi finanse ediyorlar? Bu kadar finansa nasıl ihtiyaç duyuyorlar? E, doğru mu değil mi? Ye-, e, bilmiyorum ama, e, gelirlerinin, buradan kazançlarının yüzde ellisinin, e, yakılacağından bahsediyorlar. yüzde ellisini ise e, stake yapanların, e, ödül havuzundan pay alacağından bahsediyorlar. E, buradaki finansmana şöyle bakabilirsiniz. E, ilk satış fiyatı tabii ki sıfır virgül sıfır sıfır dörttü ama ortalama beş gibi bir şey alırsak, e, yirmi beş milyardan, e, hesapladığınızda şöyle yapalım. E, yüz milyar olsaydı, e, altı T L'den e, düşünsek altı yüz milyon T L gibi bir şey yapar. E, dörtte biri on beş milyon T L gibi bir şey mi tekabül ediyor arkadaşlar? Yani bu bir topluluğun elde edebileceği, e, finansman için çok fazla. E, Bu modeli, bu finansmanı iyi kullanırlar umarım diye düşünüyorum. Ee, yani anketlere baktığımda bu anketlere katılın, Gleam'deki anketlere katılın, Albedo Coin anketlerine katılın, e, paylaşımlarına baktığımda üç bin kişinin falan doldurduğunu görüyorum. E, Crypto Coin'in kendi hesaplarında ise, Telegram hesaplarında ise altı bin altı bin beş yüz kişi olduğunu görüyorum. E, yani benim oturduğum sitede ve bir yan sitede zaten o kadar insan oturuyor. Tüm Türkiye'ye vurduğunuzda e, altı bin altı bin beş yüz kişi oldukça az zaten. E, yani kendi kendilerine mi bir coin çıkartıyorlar? E, burada biraz siyasi olduğunu söylemiştim. E, doğrudan C Z'yi sevdiklerine dair bir paylaşımda bulunmuş e, Soner Bey. E, yani burada adamcılıktan ziyade e, yapılan işlerle, yani biz e, Albedo, Albedo Community ile şunları yaptık, bunları yaptık gibi e, işleri paylaşıyor olsaydı, e, bu topluluğu yeni mi kuruyorlar bilmiyorum açıkçası. Daha önce de duymadım. E, sizden çok yorum geldi diye ben şu an bu coin'i inceliyorum. E, şunları yaptık, bunları yaptık, bunları yapmaya devam edeceğiz gibi biraz iş, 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 iş konuşuyor olsa e, çok daha e, mantıklı olurdu diye düşünüyorum bu coin'in pazarlanmasında. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben konuyla alakalı e, çok bir yorum yapmak istemiyorum. E, ister e, alın, ister almayın ama e, biraz bu community'nin e, az sayıda insan içerdiğini söylemek durumundayım. E, yükselme şansı var mı? Kesinlikle var. E, yani Kripto coin'de yüzde yedi satış olurken burada yüzde yirmi beş satış büyük bir rakam. E, buradaki yüzde yirmi beşlik satışta acaba Hakan Bey, projenin başındaki Hakan Bey Kripto Coin'den gelen parayı da mı kullandı da Albedo token aldı? E, burada bir pazarlama stratejisi mi yürütüldü bilmiyorum. E, ama bu türden konuların da üzerinde kafa yormakta fayda var. E, yüzde yirmi beşe satılmış projenin yakın zamanda listeleniyor olacak. Listelenme sonrası belki bir yükseliş yaşar. Kripto coin kullanıcıları da bunu yükseltiyor olabilir. E, hali hazırda e, listelenecek olan e, global piyasalardaki beklenti de e, bu fiyatı yükseltebilir. Çünkü kripto coin e, Huobi'de, Huobi'de yükseldiyse, listelendiyse e, neden Albedo listelenmesin? Ama dediğim gibi bir sekiz on bin kişilik bir grubun, hadi yani on beş bin kişi olsun, iki katı yapayım e, kafadan. on beş bin kişilik bir grubun fan token'ın global bir piyasada listelenmesi, bunun e, Yatırımcı çekip çekmeyeceği, zaten İngilizce bir dil desteği olacak mı? Neden bu komüniteye katılmak istesinler ki? Hani bu oyunların İngilizce dil desteği olacak mı ya da yani bir oyun çıkarmaktan bahsediyorlar. E, bu konularda benim şüphelerim var. E, buradaki paranın da hani nasıl kullanacağı konusunda biraz e, şüphelerim var. Bu finansmanın nasıl yönetileceği konusunda. E, şimdi Türkiye'de bu türden yasalar henüz çıkmadığı için, e, yasallaşmadığı için bu süreçler e, tokenları çıkarmak da biraz kolay olabiliyor. E, burada Bitci'nin kararı tabii ki. E, Bitci'nin kendi stratejisi, saygı duyuyorum. E, başarılar diliyorum herkese. Umarım herkes güzel işler yapar. E, umarım siz de kendiniz için en doğru kararı verirsiniz. E, bir sonraki yayında görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Soru, yorum ve görüşlerinizi de hemen yorum kısmına bekliyorum.